Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizinle birlikte eee kasa açma videosu daha çekeceğiz. Eee, evet arkadaşlar, bugünkü kasamız bu sefer otuz geçkin sayacağım. Eee, yedi, eee, on iki, bir dakika ya, şurayı sayalım böyle yanlamasına, satırlamasına, eee, sayalım. yedi, eee, on üç, on sekiz, on dokuz, eee, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş. otuz beş kasamız var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün, eee, otuz beş kasa açacağız. Yani arkadaşlar bayağıdır bekliyorum çünkü arkadaşlar şu Deagle'ımızı yükselteceğiz. Yani o yüzden bekliyorum. İçinden çıkanları önemli o yüzden. Bakın arkadaşlar, yani önce arkadaşlar yani bu vardı. Bekliyordum, bayağı güzel bir, e, desen bekliyordum. Seçmeli oyuncak destesi geldi. Yani Zula'ya çok teşekkür, teşekkür ederim bu yüzden. E, yani bayağı güzel bir, e, desen. Yani istediğiniz silah seçebiliyordunuz. O yüzden güzel. Şimdi o zaman biz açma, e, açalım kasalarımızı. Şu an arkadaşlar yani konuşamıyorum heyecandan. Çok yani otuz beş kasa yani. Çok iyi. O yüzden hadi başlayalım. Bismillah. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar aslında böyle gidiyorlar çıkıyorlar arkadaşlar. Yani gidiyorlar arkadaşlar, böyle çıkıyor, çıkıyorlar arkadaşlar. Böyle gidiyor. Mesela benim dokuz memleketim. Gelelim şuraya. Böyle gidiyorlar. Açıyorlar yani genellikle. Ben yapmayacağım ama öyle. Yani çok uzun süre otuz beş kasada yani otuz beş kere gir çık olmaz. Tamam, yani burada şans yani. Hep, e, silah geliyor. Kar doksan sekiz gelse güzel olur. Yani kullandığım silahlardan gelse. İyi yani, kötü değil. Tamam, bundan güzel şeyler bekliyorum. Güzel. Tamam. beş bin X P, tamam, bu da iyi. Bir ara yüz bin X P gelmişti. Tamam, yirmi bin geldi. Bakalım seviye atlayabilecek miyiz? otuz beş bin. Çok iyi, çok iyi.
Tamam. Bu arada arkadaşlar sıkılmayın diye yine ben müzik koyacağım. Arkadaşlar kırk bin geldi. Of of of, yanıyor buralar. Süper taarruz destesi çok iyi. Of of, çok iyi geldi. Çok iyi. Çok iyi. Şu an bayağı yani iyi. Horoz destesi yani her silahtan. Oo tamam, altın deste. Çok iyi. Of of of, tamam, güzel. Güzel. O zaman lokum kasayla devam edelim. Tamam, bu da iyi. Kral kasası bak. Bundan güzel şeyler bekliyorum. Hadi. Bana güzel şeyler ver. Tamam, materyal güzel. Of çok iyi. Bu çok iyi. Tamam. Tamam güzel. Zula kasası da güzel. Bu çok iyi arkadaşlar. Materyal benim için çok önemli. O bir dakika. yüz bin X P yuh. Oha. Oha. Hayır açma. Arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. yüz bin X P. Arkadaşlar biraz önce yüz bin X P geldi demiştim. Şu anda yüz, yüz bin X P geldi. Oha beş yüz tam. beş yüz az ya. dört bin güzel. Buradan güzel şeyler çıkıyor. Normal ama güzel. Arkadaşlar yani çok iyi şeyler çıkıyor. Yine ben arkadaşlar bu sefer oha çok iyi. Çok iyi şeyler. Yani Zula sevindiriyor. Bir de Zula'ya gidersiniz, söversiniz falan. Yani Zula sizin için neler yapıyor halbuki. Tamam güzel. Şimdi hadi güzel bir şeyler ver. Hadi bakalım. Tamam. Benim iki bine ihtiyacım var hadi. Hadi iki bine ihtiyacım var. Ya neyse. Artık iki binle bir günlük A W P tamam. Keşke bir günlük olmasa ya. Bir günlük. Ye bir dakika yedi yüz elli bin mi? Bir dakika yedi yüz yetmiş beş miydi ya? Bir dakika. Şaka mı ya? Neyse ben video montajlarken bakacağım kaç çık kaç çıktığına. altı yıldız güzel. Destek kasası tamam. Yavaş yavaş arkadaşlar kasalarımız bitmeye başlıyor. Ee, sona geliyoruz yani. Artık desteler filan onları açacağız. Materyalleri açacağız. Tamam güzel. Materyaller dediğim gibi benim için önemli çünkü Deagle'a yani ne varsa Deagle'a basacağım. Ne varsa.
Ya bu işte gelmiş. Huntsman'i kullanırım. Huntsman'de bende altın var. Altın desen var. Tamam. Bak bu bundan iyi şeyler bekliyorum. Hadi güzel bir şeyler var. Tamam, güzel. Hadi bin. bin. Neyse ya, en azından yüz titanyumlu vardı. Bana demir çok ihtiyacım var. Bir dakika. yüz bin zula parası. Oha. Şu an video çekiyorum ve çıkması beni çok şaşırttı. Bir de yirmi beş X P. Arkadaşlar yani çok şaşırdım şu an. Ben ilk önce arkadaşlar materyallerden başlayacağım. Zaten diğer videomda da öyle baş-, başlamıştım. Yani güzel olanı en sona bırakacağım. Yani en güzel olan taraf yani deste açmaktır. Tamam. Tamam. Bunların hepsine bakmıyorum çünkü arkadaşlar yani Deagle'ı, e, yani seviye atlatırken bakacağım ne var ne yok diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar destelerimizi şöyle açacağım. Gideceğim böyle, e, şöyle gireceğim. Mesela dokuz benim memleketim yani aynı. Gireceğim. Şöyle destelerden kullan diyeceğim. Bakalım ne gelecek. Güzel yani. Kötü değil. Kötü değil yani. Bakalım. Mesela otuz üç. Ee, o efsane geldi ilk. Tamam. Normalde geliyor da. Tamam, Bora geldi. Bora'yı ben kullanmıyorum. Bunu da hayır diyeceğim. Böyle rastgele gireceğim arkadaşlar. Tamam. Ne geldi merak ediyorum. Cytec gelmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bekleyin. Tekrar otuz üç girdi ya. Rastgele bastım ama. Aa, efsane arkadaşlar. Scarlet ya. İşte güzel suçtu. Aa, bir dakika lan. Yanlış, yanlış bastım. Neyse artık dur. Hayır diyelim. Niye bastım ben orada ya? Susturucular arkadaşlar efsane diyor. Hiç güzel susturucu gelmiyor ya. Vendetta de gelse mesela. Ya bu ne ya? Hep seyrek yaygın. Ya, ne yapalım? Hadi bakalım. Arkadaşlar yapmayacağım bunu ya. Burası böyle yapması çok sıkıcı.
Bakalım ne gelecek. Oo, M dört A bir geldi tekrardan. Tamam. Bana iki tane gelmişti. Onları şey yapmıştım. Geri dönüştürmüştüm. Efsane sona mı gelir ya? Abi hayır ya. Dur buna yapalım bari. Hmm, dokuz seksen bir. seksen bir yapalım. Düz ya hadi. Hadi yaparız. Hadi. Hadi. Hayır, destansı niye sona geliyor ya? Hayır ya, kesin çok güzel bir şeydi. Hayır ya. Kesin çok iyi bir şeydi ya. yüzde yüz yani. Neyse artık arkadaşlar, yani ben bunu yükselteceğim şimdi. Bakayım. Of of. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar ben burada bir başarı arttırıcı alacağım. Şimdi bu altın alınıyordu sanırım. Aynen, bu altın alınıyor. Bundan bir dakika, on beş nerede? on beş tane arka... Yok ya, bu değil. Ha. Bundan iki tane alacağım. beş tane alamam ya. iki tane. iki tane kullanabiliyoruz mu ya? Dur alayım ben bir iki tane. Bundan bir tane daha alayım. Tamam. iki tane aldım. Ee, bakayım böyle. Ha, bir tane mi seçebiliyorduk ya? O kötüymüş. En azından yüzde elli sekiz. Hadi. Bak hadi bizi üzme hadi. Şunu yükseltelim. Hadi bak. Yes be. İşte be. Güzel. Çok iyi arkadaşlar. Deagle'ımızı yükselttik. Ben, eee, şimdi o zaman bir de Kar doksan sekize basayım. Kar doksan sekize hiç basmadım. Aa, bir dakika ya. Yanlış girdim. Kar doksan sekize hiç basmadım. Bakalım basabilecek miyiz? Tamam. Yani yüksek. İhtimali yüksek. yüzde yüz basılır bence. Tamam, güzel. Güzel. Ee, tamam. Tekrardan bakayım mesela yükselt dediğimde. Bakayım beş yüz mü kalmış? Tamam. İdeal. Benim için ideal arkadaşlar. Yani arkadaşlar Deagle'ı yükseltmek için, yani yükseltmek benim için çok önemliydi. Yani artı üç. Arkadaşlar yani artık yani headshot atmaya çalışmayacağım. Yani böyle daha çok gövdeye inebilirim. Ee, bir mi atmış? Gelirim ya. Bakın şu an video bitsin gelirim. Şimdi arkadaşlar yani bayağı güzel. Yani sanki bütün şansımı bugün harcadım. Çok iyiydi yani. Çok iyi şeyler çıktı.
Ee, o yüzden arkadaşlar yani Zula'ya teşekkür ederim. Çok iyi şeyler çıktı, çok iyi. Yani destelerden çıkanlar biraz üzdü yani. Doğrusu, e, mesela destansı olanlar sona geldi. Efsane olanlar sona geldi. O yüzden biraz sinirlendim. Ee, ama arkadaşlar yani bugün de arkadaşlar otuz beş kasa, kasa açtık. Normalde arkadaşlar deste açıyorlar. Ben arkadaşlar çeşit çeşit, e, yani genelde çeşit çeşit dediğimde yani ben almıyorum arkadaşlar, para yatırmıyorum. Rekabette oynadığım kadarıyla yani rekabette oynuyoruz arkadaşlar, Kay-, kaybetsek de kazansak da işte arkadaşlar onunla, e, kasa geliyor ve o kasaları topluyorum. Hiç açmıyorum arkadaşlar. Bazen arkadaşlar çok açasım geliyor. Diyorum ki işte video çekerim falan filan diyorum. İşte sabret diyorum arkadaşlar, sabrediyorum. İşte açıyorum. Yani mesela ilk başlarda benim falan çok azdım. Deagle'ı, e, işte arttırmak için böyle bayağı yani sabredememiştim. Sonra da açmayı düşündüm, açmadım yani. Yani arkadaşlar zor biriktiriyorum yani. Zor sabrediyorum. Ama bu, e, zor sabretmeyi de yendim yani. Neyse arkadaşlar. Ha bir de ben size yıldızları falan göstereyim. Ben daha arkadaşlar on ikiyi bitirdim. Daha on üç yani on ikiyi bitirdim. Daha on dörde gelemedim. Neyse arkadaşlar bugün de, e, kas-, otuz beş tane kasa açtık. Çeşit çeşit. Ve içinden çıkanları da açtık. Yani arkadaşlar en sevdiğim silahları da yükselttim. Böylece yani güzel bir video oldu. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma, e, beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu video ile ilgili ya da diğer bir, e, yani kanalımla ilgili bir fikriniz, yo-, e, yorumunuz, düşünceniz falan varsa bunları arkadaşlar yorumlara akıtabilirsiniz. E, yani başka söyleyeceğim şey aslında, e, videolarımı paylaşsanız da güzel olur. Onun dışında tabii bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.